Merhaba arkadaşlar, El İş Çantam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi Selanik modelini çalışacağız. Şu şekilde göstereyim sizlere. Örnek düz dursun diye yine ben bir köpüğün üzerine sabitledim. Çok güzel, çok şık bir model. Örgü ceketler, hırkalar, yelekler, battaniyeler, kırlentler, istediğiniz alanda kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Şimdi hep birlikte örmeye çalışacağız burada. Evet, bu şekilde. Şimdi ben örneğimi kenara alayım. Farklı bir renk ip alıyorum arkadaşlar. Ve Bismillah deyip örgümüze başlayalım. Evet, Tunus işi Selanik örneği. İpime uygun da bir tığ kullanıyorum. Şu an ben 4 numara bir tığ kullanacağım. Bu şekilde. Evet. Her zamanki gibi Tunus işini zincir üzerine kuruyoruz. İstediğimiz sayıda zincirimizi çekiyoruz. Öreceğiniz örgünün genişliğine göre zincirinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi örnek olacağı için şu şekilde 15 tane zincir çekeceğim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane zincirimiz oluşmuş. Evet. Şimdi ilk sıramız normal Tunus işinde ördüğümüz gibi her zincirin içerisine bir tane batarak ilmekleri tığımızın üzerine topluyoruz. Bu şekilde. Evet, son ilmeğimizi de alalım. Her zamanki gibi Tunus işinde son ilmeği tek kesiyoruz. Sonraki ilmekleri 2 2 keserek ilerliyoruz. Sıranın başına geliyoruz bu şekilde. İkişerli keserek sıra başına geliyoruz. Şimdi bu sırada örneğimizi kuracağız arkadaşlar.
Şimdi ben bu bir ve ikinciyi kenar ilmeğim olarak kabul ediyorum. Örgünün kenarının düz çıkması daha anlaşılır olması için. Şimdi örneğimi kuruyorum. Örgünün sağından ve solundan, yani boşluklardan alıyorum. Buradan değil, içinden, sağındaki boşluk, solundaki boşluktan. Arada bir tanesini normal tunus işi gibi örüyorum. Bu şekilde. Hemen yanındakinin sağından ve solundan ilmeğimi topluyorum. Bu şekilde normal tunus işi gibi ördüm aradakini. Sıradakinin sağından ve solundan ilmek çıkartıyorum. Sağından, solundan, sağ ve sol boşluğundan birer tane ilmek çıkartmış oluyorum. Bu şekilde sağından, sağ boşluğu ve sol boşluğundan birer tane ilmek çıkarttım. Evet, bunun da yine sağından, solundan çıkartıyorum. Son iki tane ilmeğim kaldı. Bunları da kenar ilmeğim yapıyorum arkadaşlar. Evet, kenarının daha muntazam durması için. Şimdi tunus işindeki gibi ilk ilmeğimi tek kesiyorum. İkinci ilmeğimi iki tane kesiyorum. Şimdi burada iki tane ilmeğin sağından ve solundan battığımız ilmekleri ikisini bir almamız lazım. Ve bir de tığımızın üzerindeki ilmek, yani bu üçünü bir kesiyorum arkadaşlar. Sıradakini iki kesiyorum. Çift sağından solundan battıklarımla beraber olanı 3 kesiyorum. Bu şekilde. Bir ikili kesiyorum. Bir üçlü kesiyorum. Bir ikili kesiyorum. Bu aradaki ilmeklerimizi ikili kesmiş oluyoruz. Boşluğun sağından solundan battığımız bu iki ilmeği ve bununla birlikte 3 ilmek kesmiş oluyoruz. Evet, bu şekilde. Bir üçlü kesiyorum. Bir ikili kesiyorum. Bir üçlü kesiyorum. Bir ikili kesiyorum. Burası da zaten kenar ilmeğimiz. Örneğimiz oluşmaya başladı. Şimdi bu kenar ilmeklerimizi yine aynı birebir alıyoruz. Şimdi bu battığımız, sağından solundan battığımız başak diyeyim ben bunlara. Bu başağın sağındaki boşluktan, solundaki boşluktan yine ilmek alıyorum. Bu aradakiler sabit zaten. Bunları da böyle normal tunus işi gibi örüyorum.
Yine bu V'lerin sağından solundan ilmek çıkardım. Bu aradakini normal tunus işi gibi örüyorum. Evet, yine sıradaki V'nin sağından solundan ilmek çıkardım. Bu aradakilerini normal tunus işi gibi örüyorum. Evet. V'nin sağından solundan ilmek çıkartıyorum. Çok kolay örmesi arkadaşlar. Mantığını anlarsanız kolaylıkla örneğinizi kurabilirsiniz. Evet, bu aradakini normal tunus işi gibi örüyorum. Bu V'lerin de sağındaki boşluktan, solundaki boşluktan ilmek çıkartıyorum. Ve yine son iki kenar ilmeğimize geldi. Onları da yine normal tunus işi şeklinde örüyorum. Şimdi ilk ilmeğimizi tek alıyoruz. İkinci ilmeğimi ikili kesiyorum. Sonrakileri V'leri arkadaşlar üçlü kesiyoruz. Aradaki boşlukta tekli olanı ikili kesiyoruz. V'leri üçlü kesiyoruz. Bir ikili, bir üçlü. Bir ikili kesiyoruz. Bir üçlü kesiyoruz. Bu şekilde. Bir ikili, bir üçlü kesiyoruz. Bir ikili, bir üçlü kesiyoruz. Ve kenar ilmeğimize geldi. Onları da 2 2 keserek sıramın başına tekrar geldim. Arkadaşlar bu kenar ilmekleri muhakkak uygulayın. Ben 2 tane yaptım. Siz isterseniz 3 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış ama bu örgünüzün kenarının düz çıkmasını sağlar. Hem de kafa karışıklığına sebep olmaz. Çünkü bunlardan sonra örnekler başlıyor. Ne yapacağınızı da az çok zaten burada örgüde görünüyor. Evet, şimdi yine kenar ilmeğimizi aldık. Bu V'nin sağından solundan, V'nin sağındaki boşluktan ve solundaki boşluktan ilmek çıkartıyorum. Arada ilmeklerim sabit, normal tunus işi şeklinde örüyorum. Evet, bu şekilde bir sağından bir solundan ilmek çıkartıyorum. Bir sağından bir solundan. Aradaki ilmekleri normal tunus şeklinde örüyorum. V'lerin sağından ve solundan alıyorum ilmeklerimi.
Evet. Sanırım mantığını anladınız arkadaşlar. Gerçekten kolay, örmesi kolay ve keyifli bir model. Birçok alanda da kullanabilirsiniz. Harika kırlentler olur arkadaşlar. Hatta örgü ceketler, battaniyeler gerçekten çok yakışacak bir model. Evet. Yine sıramızın başına geldik. Bu şekilde ilk örgümüzü, ilmeğimizi tek alıyoruz. Sonraki ilmeğimizi iki tane kesiyoruz. Daha sonra V'lerle birlikte üçlü kesiyorum. Aradaki tek ilmeklerimi ikili kestim. Bu V'leri üçlü kesiyorum. Bir ikili, bir üçlü kesiyoruz. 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 Ve son kalan kenar ilmeklerimizi de bu şekilde ikili kesiyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde oluşuyor. İsterseniz kapatmasını da göstereyim ben sizlere. Bu ilmeğimi tek kapattım. Şu V'leri ikili kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hem örneğin devamı gibi durur hem de daha güzel kesmiş, toplu bir şekilde kesmiş olursunuz. Bu ikileri bir kesiyorum. Evet. Bunları tek kesiyorum. Bu ikileri bir. Bunları tek. İkiyi bir. Evet arkadaşlar. Bu şekilde de örgümüzün kesme işlemini yapabilirsiniz. Çok da güzel, kolay bir model dediğim gibi. Şöyle diğer büyük parçamızı gösterelim. Bu şekilde. Videolarımı beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplamaya çalışırım. Şimdilik bugünlük bu kadar. Sıradaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.